Videonun başlığını çok düşündüm. Anlatacaklarımı size hangi başlıkta sunabilirim? Ne şekilde sizi merak çığının altında bırakabilirim? İnanın uzun süre düşündüm. Hatta neredeyse bu videonun ortaya çıkış sebeplerinden biri olan bu kitabı okumaya başladığımdan, bitirdiğimden iki hafta sonrasına kadar bile videonun başlığı hakkında hiçbir fikrim yoktu. Ama sonrasında karar vermiş olsam gerek ki bu video şu an karşınızda. Her şey Grange'ın Siyah Kan kitabını okumamla başladı. Buradaki karakterler, katil, kitabın sonu, olay örgüsünün gelişmesi vesaire o kadar fazla beni etkiledi ve kanımı dondurdu ki kitabı okuduğum süre boyunca etrafımdaki insanlara olayı zaten anlattım. Ama sonrasında şunu fark ettim ki beni bir tık da rahatsız etti buradaki hikaye. Kitap kesinlikle çok güzel, onu tartışmıyorum ve öneriyorum da, tabii ki okuyabilirsiniz. Çok zevkli bir seri katil romanı. Bütün seri katil romanlarında ya da polisiye romanlarında katilin belirli bir öldürme biçimi vardır ve her katilin öldürme biçimi, işte neden cinayet işlediği, geçmişi, yaşadıkları vesaire kendine özgüdür. Yani birbirlerinden farklıdır. Ama tüm seri katillerde ne vardır? Bu öldürme işlemini gerçekleştirdikten sonra eriştikleri bir tatmin noktası vardır. Bir şeyden bir şekilde yaptıkları işleme göre, işte backup hikayelerine göre tatmin olurlar. Şimdi bizim kitabımızda olay örgüsü çok güzel gelişiyor. Okuyacaklar için söylüyorum. Ben spoiler dolu hikayeyi anlatacağım size. Şimdi ana karakterimizin, katilimizin çocukluğu çok kötü geçiyor. Tahmin edebileceğiniz gibi. Zaten babası yok. Annesi de her akşam eve başka bir adamla geliyor ve onunla birlikte oluyor ve bu çocuk daha dokuz on yaşlarında, hani daha cinsellik kafasında tam olarak oturmamış. dokuz ondan daha küçük olabilir. Hani ne olduğunu bilmiyor ve annesinin başka adamlarla birlikte olduğunu görüyor gözleriyle ve annesi de diyor ki anne bu adam kim? Annesi de her gelen farklı adama diyor ki baban o senin, baban o senin. Çocuk iğrenç travmalara ve korkunç olaylara maruz kalarak çok saçma sapan, çok kötü bir psikolojiyle yetişiyor annesinden nefret ederek. Sonrasında büyüdüğü zaman da annesinden o kadar nefret ediyor ki bir gün diyor ki ben annemi öldüreceğim. Annesinin varlığı onu o kadar rahatsız ediyor, onu ortadan kaldırmak istiyor ve annesini kendi evlerinde öldürüyor. Oksijen miktarı aşırı az bir ortamda öldürüyor ve yavaş yavaş öldürüyor. Çok küçük küçük kesikler atıyor. Ve sonrasında annesini kestiği zaman hani kadın oksijensiz de kaldığı için uzun bir süre kandaki oksijen miktarı azaldığından kana kırmızı rengini veren hemoglobin oksijen taşır. Kanı kadının siyah akıyor. Bildiğin simsiyah akıyor kadının kanı ve bunu gören çocuk diyor ki demek ki annemi kötü yapan, annemin içindeki kötülük bu siyahlıkmış, bu siyah kanmış. Demek ki bu siyah kan aktığı için de annemin içindeki bütün kötülükler, bütün o pislikler boşaldı ve ben annemi temizledim diye düşünüyor kafasının içinde ve bu durum, bu sahne sonrasında cinsel tatmine erişiyor. Çok korkunç, çok yazık, çok rahatsız edici bir durum ve bu cinsel tatmine ulaştığı için de bunu sürekli tekrar etmeye başlıyor. Genç kızları kaçırıp onları havasız bir ortamda öldürüyor. Yavaş yavaş, yani oksijensiz bırakıyor odayı. Sonrasında onların vücutlarına böyle küçük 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 kesikler atıyor, tamam mı? Ve hepsini bu arada toplar damara denk gelecek şekilde atıyor. Zaten oksijenin en az olduğu damarlar. E zaten odada hava da yok. Bu insanların kanı ölmeye yakın kesiyor kesiyor ve o, o kanlar siyah olarak akıyor. Bu ruh hastası da kadınları pislikten, kötülükten temizlediğini düşünüp bu sahne karşısında cinsel tatmine erişiyor. Şimdi bu birilerini öldürürken cinsel tatmine ulaşma olayını ben çok eskiden Ölüm Şarkısı diye bir romanda okumuştum lisedeyken. Burada da katil kurbanlarını öldürüyor. Onları bir odaya mı koyuyordu, bir şey yapıyordu ve onların bedenlerine bakarak şey çalıyor, violin, adı ne? <laughs> Onu çalıyor ve o ölü bedene bakarken belli bir notaya geldiğinde cinsel tatmine erişiyor adam. Ve dünya üzerinde hayatta sadece bu şekilde cinsel tatmine erişebiliyor ve bunun yüzünden durmadan insanları öldürüyor. E bizim siyah kandaki bu adam da aynı şekilde davranıyor. Şimdi bu olaylar beni rahatsız etmekle beraber bir miktar içimden merakımı da uyandırdı. Çünkü dedim ki bir insan nasıl böyle düşünebilir? Yani beyni nasıl böyle çalışabilir? Bu nasıl mümkün olabilir? Gittim kitap sitelerine, işte Siyah Kan'ın yorumlarına bakıyorum. Belki insanlar bir şey yazmıştır ya da işte insanlar ne düşündüler acaba bu hikaye sonucunda? Çünkü ben gerçekten etkilendim. Genel olarak insanların çok beğendiğinden bahsettiği bu kitabın yorumlarının altında internet sitesi bana Tanıdık Şeytan adlı bu adli bir psikiyatrın yazdığı kitabı önerdi. Kitabın pek fazla yorumu yoktu ama bu Doktor Gwen Etchett dediğimiz kadın İngiliz bir adli psikolog ve bu kadının görevi işte katillerle, seri katillerle değildi galiba ama böyle sorunlu insan, suç işlemiş sorunlu insanlarla psikolojik görüşmeler yapıp, seanslar yapıp işte buradan tecrübelerini, yaşadıklarını aktardığı birkaç tane insanın hikayesini barındıran bir kitap. Şimdi kitabın başlığı insanın gaddarlığı ve merhameti üzerine. Kitabın adı Tanıdık Şeytan. Yani herkesin içinde bu şeytan, bu kötülük var. Biz hepimiz kötülüğü barındırıyoruz. Bu kitap şiddet faillerini, katilleri ya da istismar etmiş olan insanları bir tık anlamaya yarayan, onlarla empati yapmaya davet eden türden hikayeler barındırıyor. Bu kitap sayesinde çeşitli suçlara karışmış insanların aslında çoğunun psikolojik olarak hasta olduğunu öğrendim. Hani dedim ya işte bir insan bunu nasıl yapar anlamıyorum. Size de öyle olmuştur. Özellikle haberleri izlerken işte biri birini öldürüyor, biri birine ne bileyim işte şiddet uyguluyor. Bu kitap aslında bir tık onu anlamanıza yardımcı oluyor. Bu insanlar hasta, düşünemiyorlar. Beyinleri sizin, benim gibi çalışmıyor, düzgün bir şekilde çalışmıyor. Farklı sonuçlara varıyorlar, farklı çıkarımlar yapıyorlar. Ve bunların hepsi de özellikle Erken çocukluk döneminde yaşadığı travmalardan kaynaklanıyor. Hani o yüzden bir çocuğun nasıl yetiştiği, nasıl bir ortamda büyüdüğü, annesinin, babasının ona nasıl davrandığı o kadar önemlidir ki çünkü hayata dair yargılarımız oluşuyor. Bazı duyguları, bazı olayları öyle bir dozda yaşamaları gerekiyor ki sağlıklı, düşünebilen bir birey olsunlar. Travmasız çocuk yoktur. Tamam, hepimizin bir travmaları var vesaire. Ama inanın bir anneye ve babaya sahip olarak büyümüş olmak bile aslında bizi yine bir tık daha sağlıklı yapıyor psikolojik açıdan. Tabii buradan annesi veya babası olmayan, bir ailesi olmayan insanların katil ya da kötü insanlar oldukları sonucu kesinlikle ve kesinlikle çıkmıyor. Tanıdık Şeytan kitabında bir insanın başka birine zarar verebilmesi, işte bir katile dönüşebilmesi için birkaç aşama olduğundan bahsediyor ve bunu işte bisiklet kilidine benzetiyor. Sizi bir faile dönüştürecek olan bu yoldaki üç aşama, bisiklet kilidi dediğimiz olayda ilk rakam sizin sosyopolitik ve ekonomik durumunuz. Toplum içinde nerede olduğunuz, ne kadar maddi olarak yeterli olduğunuz bir şeylere. Kesinlikle psikolojiniz için çok önemli bir basamak. Mesela dünyada en çok suçu yoksul erkekler işliyormuş. Kilidimizdeki ikinci hane ise sizin çocukken yaşadığınız travmalarınız ve herhangi bir madde kullanıp kullanmama durumunuz. Ama üçüncü kilit her katilin ya da suç işlemiş olan kişinin kendine özgü olan, kendi kendine içselleştirdiği ve sadece onun için bir anlam ifade eden bir durum. Mesela Siyah Kan kitabında adamın annesine olan nefreti yüzünden kadınların içindeki işte siyah kanı akıtarak onları temizlediğini düşünmesi gibi. Yani kesinlikle böyle tık diye kötü hissettim, katil olayım adamı, öyle bir şey yok. Birçok aşamadan oluşuyor. Ve çoğu suçlu bu zararı verdikten sonra pişman oluyor ve bunu düzeltmek, iyileştirmek istiyor. Bu kitabı okuduğum süre boyunca aynı zamanda Netflix'te Jeffrey Dahmer'ın dizisi ve belgeseli çıktı. İkisi birbirine çok fazla benziyor zaten. Bir tanesi Jeffrey Dahmer'ın gerçek sesinden, polis tutanaklarından vesaire olayı medyadan adım adım anlatıyor. Diğeri de tüm bunların diziye dönüştürülmüş hali. İkisinin de kurgusu falan gayet güzeldi. Jeffrey Dahmer'ın yaptığı şey gerçekten çok korkunç ve kan dondurucu bir şey. Benim de saçma sapan katilleri anlamaya çalışma hevesim yüzünden ben bu ikisini de bir yandan izliyorum, bir yandan bu kitabı okuyorum, bir yandan siyah kanın etkisi altındayım. Bir tık korkunç zamanlar geçirdim. Psikolojim birazcık karman çormanda. Ama Jeffrey Dahmer olayı da bence çok garip. Çünkü belgeseli izlediğim zaman mesela Jeffrey Dahmer'ın doktoru diyor ki hastaydı. Jeffrey hastaydı. Jeffrey'nin beyin hastaydı o çocuk. Hasta olduğu için yaptı ve aslında tutuklanıp hapse gitmesi gerekmiyordu. O çocuğun bir hastaneye yatması ve tedavi olması gerekiyordu. Ama mahkemede toplum baskısı yüzünden hakim onu hapse göndermek istedi. Çünkü on sekiz tane aileden bahsediyoruz ve çocukları başka bir insan tarafından yenmiş.
Adam yamyam. Ve mesela Jeffrey Dahmer yakalandıktan sonra diyor ki ben gerçekten hastaydım, siz haklısınız, yaptığım korkunç bir şey. Bunları neden yaptığımı bilmiyorum. Yaptığı her şeyi zaten soğukkanlılıkla bir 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 anlatıyor. Ve diyor ki en kötüsünü hak ediyorum. Beni öldürün. Evet haklısınız. Gerçekten kötü bir şeyler yaptım. Ve diyor ki iyileşmek istiyorum. Hatta hapishanedeyken vaftiz oluyor falan, dine yöneliyor. İyileşmek isteyen bir insan iyileşir. Ama sadece o kişinin iyileşmesi lazım. Yaptığı şeyi kabul etmesi ve sonrasında psikolojisini düzeltmesi için kendi isteğiyle adımlar atması lazım. Yazar direkt diyor ki tanıdığımız şeytan tanımadığımız bir şeytandan daha zararlı değil. Kimin ne olduğunu bilemeyiz. Sonuçta o insanlar da o suçu işleyene kadar, katil olana kadar toplum içindeki herhangi biriydiler. Birinin arkadaşı, birinin oğlu, birinin kardeşiydi. Jeffrey Dahmer da sadece suçunu kabul eden ve iyileşmek isteyen birisiydi aslında. Ama on sekiz tane acılı aileye gelip de bu adam hasta, o yüzden sizin çocuklarınızı öldürüp yedi, o yüzden biz bunu tedavi edeceğiz diyemiyorsun. Hatta o aileler diyorlar ki yetmez. Bu çocuğu hapse atsanız da yetmez. Bu çocuğu öldür. İnsan beynini anlamak gerçekten çok zor. Biri bir şey yaptığı zaman onun psikolojik durum değerlendirmesini yapmak, hasta olup olmadığına karar vermek. Tabii bir yandan işte toplum baskısı var, toplumun asla tasvip etmediği, görmek istemediği suçlar var, istismar gibi mesela. Bu gibi insanları toplum içinde istemiyor. Onların psikolojik durumuna, hastalık durumuna bakmadan onları sadece cezalandırmak ve herkese bunun ne kadar hoş görmediğini göstermek istiyor. Oysa ki çoğu insan bir karaciğer hastası, kalp hastası gibi bildiğimiz hastalıklara sahip insanlar gibi darmadağınık, hasta bir zihinle yaşıyorlar ve bunun sonucunda da eninde sonunda kötü bir şey yapıyorlar. O yüzden aslında yapabileceğimiz en iyi şey bence erken çocukluk döneminde çocuklara gerçekten hassas davranmak ve travmaya uğramamalarına çaba göstermek, özen göstermek. Çünkü sonrasında insan zihni öyle bir gelişiyor ki, öyle şeylere evriliyoruz ki hiçbir şekilde anlam bile veremiyoruz. Bozuluyor yani. Beyni, beyin kimyası bozuluyor. Bu kitapta beni en rahatsız eden ve en vurucu olan hikaye son hikayeydi. Son hikaye şöyle. Bir tane doktor geliyor. Hatta e, kitabın yazarı diyor ki meslektaş olduğumuz için kendimi çok rahat hissedeceğimi düşündüm seanslar sırasında. Adam karısından ayrılmış. Karısı bunu terk etmiş. Kendisini çok kötü hissediyor. Durmadan karısını suçluyor ve çok büyük bir uykusuzluk çekiyor. Aslında asıl şikayeti uykusuzluk. Uykusuzluk için geliyor ama diyor ki işte yakın zamanda da karımdan ayrıldım. İşte çok umurumda değil ama biraz da umurumda da geveliyor yani. Bir şeyler anlatıyor ama anlatmıyor. Çok fazla seans yapıyorlar. Çok uzun seanslar yapıyorlar ve işin arkasında birden şöyle bir hikaye çıkıyor. Adam çocuk pornosu izliyormuş ve karısı bunu izlerken yakalamış. Tabii çocuklarını alıp evi terk etmiş. Kitabın yazarı adam bunu itiraf ettikten sonra tabii ki etik kurallar sebebiyle adamla bütün bağlarını koparıp direkt hani durumu raporluyor, böyle böyle bir durum var diye. Ama açıkçası diyor ki hani kimsenin elinden bir şey de gelmez. Çünkü o adamı yakalayıp sorguya çekseler bile adam öyle bir şey yapmıyorum der. Kimse de hani kanıtlayamaz bir şeyi. Seanslar sırasında adamın çocukluğundan bahsediyorlar. Aslında çok normal görünüyor. Annesi de var, babası da var. Gayet Varlıklı bir ailede yetişiyor adam ama babasından bahsederken hep diyor ki babam hem vardı hem yoktu. Babasının işleri sebebiyle çok fazla ihmal edilmiş bir çocukluğu var. Kendini çoğu kez savunmasız ve korumasız hissetmiş. Dolayısıyla yetişkin bir hale geçince de bu çocuğun aynı duyguları yaşadığını hissetmek onun hoşuna giden bir şey. Ve bu büyük bir suç. Zaten kitap boyunca iki tane istismar hikayesi vardı. En anlayamadığım, anlamlandıramadığım ya da hoş görüp empati kuramadığım onların hikayesi oldu. Ve sonra da zaten şu sonuca vardım. Anlayamamam da aslında normal. Çünkü doğru olanı bu değil. Sağlıklı olanı bu değil. Olması gerekeni zaten bu değil. Bu insanlar hastalar, doğru düşünemiyorlar. Yargıları çok çok daha farklı şekilde çalışıyor. Çoğunun tedaviye ihtiyacı var. Yazarın yaptığı bisiklet kilidi benzetmesini düşünürsek eğer, etrafımızda çok fazla ilk iki kilidi doldurulmuş, üçüncü kilidi bekleyen insan olabilir. Bir kilidi doldurulmuş insan çok fazla olabilir. İnsanlar yaşarken psikolojik olarak çok farklı seviyelerde olabilirler. Kötü bir şey yapmaya bir adım uzakta olabilirler. Biz bunu hiçbir zaman bilemeyebiliriz. Hiçbir zaman belki de o üçüncü kilidi dolmayacak insanlar vardır. Bana öyle geliyor ki elimizden tek gelebilecek olan şey kendi travmalarımızı iyileştirebilmek, ya insanların travmaya uğramasını engelleyebilmek. Çünkü eğer yaşadığımız acıları ve travmaları bir şeye dönüştüremezsek, kendi içimizde onlara bir anlam yükleyemezsek, onu mutlaka bir yere, başkasına aktarırız. Benim için çok garip bir farkındalık, değişik bir yolculuk oldu açıkçası. Artık sizin için de bir farkındalık oldu tüm bunlar.
Yeah, trust issues not to mention.
Yanınızda oturan psikopatı asla bilemeyebilirsiniz.
They say they can smell your intentions. You laughing on the freak show sitting next to you. You laugh some weird people sitting next to you. You think, how did I get here sitting next to you? But after all I've said, please don't forget.